Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nde, Türkiye ve Suriye'deki depremlerden etkilenenlere destek veren ve Suriye'deki Esed rejiminin, Birleşmiş Milletler yardımlarının depremlerden etkilenenlere ulaşmasını engelleme çabalarını kınayan karar tasarısı kabul edildi. Oylama öncesi yaptığı konuşmada Biden yönetimini eleştiren Cumhuriyetçi siyasetçi Wilson, NATO üyesi Türkiye'ye her zaman destek verilmesi gerektiğini belirterek Türkiye'nin Kore Savaşı'ndaki katkısına değindi. A B'de Türkiye Kongre Grup toplantılarına eş başkanlık ettiğini söyleyen Wilson, Türkiye'nin yetmiş yıldan fazla bir süredir NATO üyesi olduğuna işaret ederek Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'de depremden etkilenenlerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çabalarını özellikle desteklendiğini bildirdi. Wilson diğer taraftan, Suriye'de Esed rejiminin Birleşmiş Milletler'in Suriye'de depremden etkilenenlere yardım iletmesini engellediğini belirterek Rusya'nın da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yardımların sınırdan geçmesini veto ettiğine dikkati çekti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a Suriye'ye insani yardımın iletilmesi için gerekli tüm diplomatik araçları kullanma çağrısı yapan Wilson, Esed rejimine uygulanan yaptırımların zayıfladığı gerekçesiyle Biden yönetimini eleştirdi. Demokrat Partili Milletvekili Bill Keating de depremlerin büyüklüğüne işaret ederek söz konusu karar tasarısı ile Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye ve Suriye halklarına güçlü bir dayanışma mesajı gönderdiklerini kaydetti. Keating, Türkiye ve Suriye halkına destek olmaya devam edeceklerinin altını çizdi. Milletvekili Madeleine Dean de bu felaketten sonra yeniden inşa sürecinin kolay olmayacağına dikkati çekerek, bu tasarı, bu trajediden çok ağır şekilde etkilenenlere yardım sağlamaya devam etmeye yönelik taahhüdümüzün bir simgesidir, ifadesini kullandı.